Oh, what a day. Oh, what a day. Oh, what a day. Oh, what a day. When we fell in love. Birds sang.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Ada. Bu da YouTube hesabım BookandCook. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. O zaman başlayayım videoya. Şimdi bu videomda bu e, Awesome Books diye bir kitapçı var ve bu İngiltere'de merkezi bildiğim kadarıyla ikinci el bir kitapçı. Oradan yaptığım alışverişi ve ikinci elden aldığım, ups, şunda dolu. Bunları size göstereceğim. İlk önce kitaplardan bahsedeyim. Ee, bu kitap evini ben tesadüfen buldum açıkçası. E, Google'da kitapları araştırırken, fiyat karşılaştırması yaparken buldum. İkinci el bir kitapçı dediğim gibi ama yeni kitapları da satıyor ve dünyanın her yerine kitap gönderimi sağlıyorlar. Bana bir haftada falan geldi kitaplar. Oradan da ben bir ona yakın kitap aldım diye hatırlıyorum. Bunlar benim doğum günü hediyelerim. <laughs> Ve onu şimdi size açmak istiyorum. Güvenilir bir site olup olmadığını bilmiyordum ama e, çok fazla güzel yorum var hakkında ve e, bu kitapları normaldeki ikinci el fiyatlarına, burada işte normal kitap fiyatları on üç on dört eurodan değişiyorlar. Camı kapattım, büyük ihtimalle biraz önce çok ses geliyordu. on üç on dört euro arasında değişiyorlar ama buradaki ikinci el kitap, ikinci el kitapları da on euro ya da sekiz dokuz euro oluyor. Yine de ikinci ele göre çok pahalı. Hani biraz daha verip sıfırını alayım diyorsunuz. Ama buradaki ikinci el kitaplar işte üç dört beş euro civarında değişiyor. O yüzden ben bir denemek istedim açıkçası ve elime de geldiler dediğim gibi yedi gün içinde. Şimdi sizle onu açalım. Paket açılımı. Ay çok güzel gelmişler gerçekten. Şöyle iki kitabı göstereyim. We All Want Impossible Things. Bu kitabı ben daha önce Instagram'da da göstermiştim. Çok istiyorum bu kitabı diye. Ama almamıştım. Eddie ve Ash isimli iki kişinin etrafında geçiyor ve ikisi kırk yıldır arkadaşlar. Daha sonra Eddie'nin baş, Eddie'ye bir kanser teşhisi koyuluyor ve onların arasındaki ilişkiyi okuyoruz aslında. Anladığım kadarıyla dediğim gibi çok merak ediyordum. Şöyle de göstereyim. Biraz kusuru var mı? Tabii ki var. Mesela şuraya bir şey dökülmüş. Ama bir, şurası da bir renk değişimi var. Ama beni çok rahatsız etti mi? Etmedi. üç euro için gayet iyi <laughs> bence. Bunu böyle koyayım. Bir diğer kitabım aa, Dolly Alderson'ın Ghost kitabı. Ben bu yazarın daha önce I Know Everything About Love sanırım. Tam adını hatırlamıyorum. Buraya koyarım. Onu okumuştum ve bayılmıştım yazara. Daha sonra da bu yıl Good Material kitabını okudum. O da çok güzeldi. Yazarın dilini gerçekten çok seviyorum. iki bin yirmi üçte okumuştum. Pardon. Sanırım iki bin yirmi üç favorileri arasındaydı. Ya da girecekti de tam kaçırdım o listeyi. Öyle bir şeydi dediğim gibi neyse. Bu yazarı çok seviyorum. O yüzden alayım dedim ve bunu da çok komik bir fiyata aldım. O yüzden mutluyum. Konusu hakkında hiçbir şey <laughs> bilmiyorum.
Sadece yazarın bütün kitaplarını okumak istediğim için aldım. Bunu da böyle göstereyim. Burada herhangi bir hasar var mı? Bunda herhangi bir hasar yok. Yani sıfır gibi. Şimdi bir diğeri. Aa, bunu şeyle göndermişler. Kabıyla yollamışlar. Ay, çok değişik. Hoşuma gitti. <laughs> Bayağı hoşuma gitti. Şöyle şeffaf bir kap var bunun üstünde. Şöyle çıkarayım bunu da. Bu kendi kabıymış sanırım. Çünkü üstünde biraz yazıları çıkmış, emin değilim. Neyse. Bu da Writers and Lovers. Bunun normalde daha güzel bir kapaklısı. Şuraya resmini koyarım. Burada satıştaydı ama e, onun fiyatı böyle on beş euro falandı. Bu dediğim gibi iki üç euro bir şeydi. O yüzden dedim ki kapağı çok önemli değil. Zaten okumak istiyordum. O yüzden bunu da almış bulundum. Cassie isimli bir kadın var. otuz bir yaşında, hayattaki yerini kaybetmiş ve ne yapacağını bilmiyor. Daha sonra Silas diye okunuyor sanırım. Silas ve Oscar adının isimli iki adamla tanışıyor. Ve bu üçlü etrafında geçiyor anladığım kadarıyla. Dediğim gibi çok istiyordum okumayı. Zaten e, Goodreads'te de puanı çok yüksekti. O yüzden aldım. Bir diğer kitabım Thank You for Listening. Bu kitabı da gördüğümde aşırı beğenmiştim. Ama böyle hep bakıp geçiyordum. Daha önce okuduğum bir kitaba benzetmiştim. Ha, neydi o ya? Tam hatırlamıyorum. Buraya koyarım onu da. Türkçe'de çıkmıştı daha önce. Ona benzettiğim ve o kitabı da çok sevmediğim için romantik komedide yok ya okumayacağım falan diyordum. Ondan sonra Goodreads'te bir baktım. Okuyanların puanları inanılmaz yüksek ve herkes çok beğenmiş. O yüzden aldım açıkçası. Bir romantik komedi, çıtır çerez okurum. Ve bir diğer kitap. Ay gerçekten bu kitabı çok istiyordum. Angelica Frankenstein Makes Her Match isimli bu Sally Thorne'un kitabı ve ben Sally Thorne'un bütün kitaplarını çok seviyorum. Hatta geçenlerde Nefret Oyunu'nun e, filme uyarlanmıştı daha önceden ve izlemiştim. Geçenlerde tekrar izledim onu. Ben bu kadını çok seviyorum ve bu kitabını çok merak ediyordum. Çünkü Frankenstein hikayesinde ayrıca ilgimi çekiyor. Gotik'te bir hikaye. Bu kitabı da almayı istiyordum ama sürekli öteliyordum. Ya burada var mı acaba falan diye bakarken üç euro olduğunu gördüm. Ve aldım. <laughs> Gerçekten. Ve kitap hiçbir sorunu olmadan gelmiş elime yine. Bu kitap için çok heyecanlıyım. Çok çok hemen okumayı istiyorum. Ama büyük ihtimalle biraz daha böyle Ağustos, Eylül gibi okurum. Daha o havalara girdiğim zamanlar, gotik okumak istediğim zamanlar. Bunu da koyayım. Eğer romantik komedi okumak istiyorsanız Sally Thorne'un bütün kitaplarını da öneririm bu arada. Hepsi birbirinden güzeldi. Bir diğer kitabım Emily Henry'nin Happy Place. Emily Henry'yi artık romcom okuyup da bilmeyen yoktur herhalde. Kadın her yıl <laughs> tak tak kitap çıkarıyor. Hatta bazı yıllar iki tane falan çıkarıyor herhalde. Bizim dilimizde de birkaç kitabı çevrildi. Hangi kitapları çevrildi? Book Lovers çevrildi bildiğim kadarıyla. Ee, Kitap Kurtları ismiyle çevrilmişti o. Onu okumuştum. O güzel bir kitaptı. Bir de Kış yaza kavuşunca mı? Tatilde tanıştığımız insanlar mıydı? Bir kitabı var. İkisi de onun olabilir hatta. Buraya koyarım. Onu okumuştum ve onu da çok beğenmiştim. Tatlı yazıyor. Böyle yavaş akan, çok olay değil de daha çok düşüncelerini okuduğumuz karakterlerin bir rom-com yazarı. Ben seviyorum Emily Henry'yi. Hatta bu sene Funny Story kitabı bayağı bir sevildi herkes tarafından. Onu da okumak istiyorum ama onun fiyatı çok yüksekti. Sadece e, sıfır olan kitabı vardı. Bu kullanılmış olan bir kitap. İkinci el bir kitap. Bu çok uygundu. Dedim ki önce bunu okuyayım o zaman. Bunu aldım. Bunu da okuyacağım. Sonra bir diğer kitabım Last Night kitabı. Buradan ne alabilirim diye araştırırken Goodreads'te herkesin okuyup çok beğendiğini gördüm. Hatta bu geçenlerde izlediğim Flat Share dizisi vardı. Onun yazarının arkasında da yorumu var. Ee, çok güzel bir arkadaşlığı, kaybı ve yası anlatıyor diye. Bakın o yüzden aldım. Bu da bir rom-com açıkçası. Bu alışverişimde çokça rom-com aldım. Çünkü yazın çok fazla rom-com <laughs> okuyorum. Çok da güzel oluyor. Bu da böyleydi. Bir diğer kitabım, ay bu kitabı da çok istiyordum. Hatta bunu da Instagram'da göstermiştim. missus Queen's Rise to Fame'i. elli dokuz yaşında yemek programı sunan bir kadının etrafında geçiyor. Aynı zamanda sakladığı bir sır var. Onunla ilgili bir kitapmış. Dediğim gibi bu kitabı da, hatta şurada fiyatı da var, üç euroya almışım. Çok merak ediyordum ama ciltli kitaplar burada da inanılmaz pahalı arkadaşlar. O yüzden çok alamıyorum açıkçası, gidip sıfırlarını almak da istemiyorum. Onun yerine iki tane kitap alırım diye düşünüyorum her zaman. Bunu böyle bir fiyata görünce alayım dedim. Şömisi çok güzel. Ya, rengi de çok güzelmiş. Kendi kapak rengini de göstereyim şöyle. Böyleydi efendim. Kaç kitap gelmiş? üç, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha kitap siparişim var. Onu daha sonra gönderecekler. Onu ayrı olarak kargoya vermişler. Şimdilik aldığım kitaplar bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunları sırayla okumayı düşünüyorum. İlk önce hangisinden başlarım bilmiyorum. Şu an e, bir kitap okuyorum. Ondan da bundan sonraki vlogumda bahsederim zaten uzun uzun. E, Lucy Score'un Küçük Bir İyilik kitabını okuyorum. Onu bitirmek üzereyim. Hemen sonrasında bu kitaplardan birine başlayacağım. Aslında şu an okuduğum çok fazla kitap var aynı anda ama bunlardan birine başlamasam çatlarım. <laughs> Aldığım kitaplar bu şekildeydi. Şimdi bir de ikinci elden bugün aldıklarıma geçelim. İkinci ele gittiğimde aslında dedim ki artık çok bir şey almak istemiyorum. Ev böyle ıvır zıvırla çok doldu dedim. Ama bunu dedikten bir saat sonra gidip alışveriş yaptım ve çok güzel şeyler buldum. Onun bu ara videosunu da buraya koyarım zaten. Bizim burada Kremlinkalı isimli bir ikinci elci var. Ee, ve orası belediye destekli. O yüzden ikinci el eşyalar da çok uygun. Antik olanlar bir tık daha pahalı antik kategorisinde sattıkları ama genel olarak herkesin alabileceği şeyler ve böyle aklınıza ne gelirse var. Yani tabak çanaktan, bardaktan tutun koltuklara, yastıklara kadar her şey dolu. Ve çoğu insanı e, tüketime teşvik etmemek, daha çok e, sürdürülebilirliğe teşvik etmek için oradan almaya teşvik ediyorlar. Bu yüzden fiyatları uygun dediğim gibi.
Ben, biz de açıkçası eve çoğu şeyi oradan aldık zaten. O yüzden aşırı seviyorum. Gezmeyi de çok seviyorum. Bulduğunuzda hazine bulmuş <laughs> gibi oluyorsunuz bir şeyleri. Şimdi onları göstereceğim. Bu çantayı da ben ördüm bu arada. <laughs> Bunun içine topladım hepsini. Bunları o kadar beğendim ki. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlılar. Bunları böyle kitap tutucu olarak T V ünitesinin üstündeki rafa koymayı düşünüyorum. Birazdan koyarım zaten. Ondan sonra size gösteririm. Bir sadece temizlemem gerekiyor. Bunları şöyle şuraya koyayım hatta şimdilik. Evet. Bir diğer aldığım şey. Ben tam bir tabak hastasıyım arkadaşlar. Böyle bir tabak buldum ve çok tatlıydı. Arkasında böyle duvara asacak yeri de yapmışlar. Belki duvara asarım, belki de normal mutfakta kullanırım. Kek kurabiyeler için bilmiyorum. Bunu da böyle göstereyim. Bunu da çok beğendim. Bunların hepsi de, yani şunlar biraz pahalıydı açıkçası. yedi sekiz euro falandı bunlar. Ama bunlar bu iki euroydu mesela bu tabak. Böyle fiyatlarını da biraz söyleyebilirim. Eğer Belçika'ya gelmeyi düşünüyorsanız Belçika'nın genelinde var. Araştırıp bulabilirsiniz Kringwinkel'lar ve gezmesi de çok eğlenceli oluyor. Kitap satışı da yapıyorlar hatta. Birçok dilde de kitap satışları var. Sonra şöyle bir teapot aldım. <laughs> Buna teapot mu diyorlardı o zamanlar. Çay, çaydanlık. Ne bu? Çay kavanozu. Çay sürahisi. Hiçbir fikrim yok. Almak istiyordum aslında teapot'u ama böyle gönlüme sinen bulamamıştım. Bunu görünce bayıldım. Çok güzel. İçi de çok temizmiş. O yüzden aldım. Bir temizleyip kullanırım. Bunun bir de şöyle bir şekerliği var. Zamanında <laughs> şekerlik olarak mı kullanıyorlardı bunları bilmiyorum. Ama ben bunun içine kahve koymayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Daha karar vermedim. Böyle bir set bu da. Bunları aldım. Başka? Ha. Bir de son olarak bunu bana ablam almıştı buraya geldiğinde. Çünkü böyle şeyleri çok seviyorum ben. Bu da bir sütlük. Aynı takımın sütlüğü gibi görünüyor açıkçası. Şöyle. O yüzden çok beğendim. Umarım netlemiştir ekranda. Hiçbir fikrim yok. Aldıklarım da bu şekildeydi. Ya güzel bir gün oldu. Hem kargom, kitap siparişleri kargom geldi. Hem dışarıda biraz piknik yaptık. Onunla ilgili de çok kısa bir video çektim. Hem de ikinci el market, ikinci el dükkanına girdiğimde böyle hızlıca bir şeyler bulabilmek. Yani toplam on dakika falan gezdim. Öyle düşünün. Bunları bulabilmek çok hoşuma gitti. Güzel bir gündü. Şöyle çantamı da tekrar göstereyim. Bunun astarını yenileyeceğim çünkü astarı çok kötü oldu. Yazın ben bu çantaları çok kullanıyorum.
Ya hem örmesi çok zevkli kalan iplerden hem de e, kullanması çok güzel oluyor yazın. Bütün kıyafetlerime uyuyor cıvıl cıvıl. Ama dediğim gibi astarını çok basit dikmiştim. Bunu tekrardan bir dikeceğim. Belki böyle pötügareli bir e, şey bulabilirsem, kumaş bulabilirsem onunla yenilemeyi düşünüyorum. Onu yenilediğimde de size gösteririm. Bu ördüklerimle ilgili de ayrıca bir video çekeceğim. Çok uzun zamandır konuşmadığım için, e, konuşasım gelmediği için daha doğrusu biraz birikti böyle bir şeyler. Ama yavaş yavaş buraya dönmeyi istiyorum. Çünkü burası bana iyi geliyor. Sevdiğim şeylerden bahsetmek, sizle bunları konuşmak hoşuma gidiyor açıkçası. Öyle efendim, dediğim gibi okuduğum kitaplardan da bahsettim. Ee, normalde dışarı çıktığımızda bu güneş çok güzeldi ve çok güneş, çok sıcak bir gün bugün. Dışarıda kitap okumayı düşünüyordum ama arkadaşlarımız otururken çok kitap okuyamadım. O yüzden şimdi oturup kitap okumayı düşünüyorum. Ee, onları da ayrı bir vlogda sizle paylaşırım. Bu vlog bu kadar olsun diye düşünüyorum. Başka aldığım bir şey var mı? Paylaşacağım. Başka aldığım kitap var mı size göstermediğim diye bakarken şunu gördüm. Sanırım bunu göstermedim. Flower Heart. Bunu da buradaki bir ikinci elde Sülehte isimli ikinci el kitapçıdan aldım. Göstermedim diye hatırlıyorum. Bu kitabı ım, kimde görmüştüm? Aynısı diyerek buraya ismini koyarım. Ee, onda görmüştüm ve okumayı çok istiyordum. Biraz cozy fantasy bir kitap okumayı çok istiyordum. Görünce de alayım dedim. E, tam baharda okumalık bir kitap gibi görünüyor. Çünkü çiçeklerle dolu bir bahçe diye bahsedilmiş bu kitapta. O yüzden ilkbaharda okumak istiyordum. Büyük ihtimal bu ay bunu da okumuş olurum. Kitaplar ve aldıklarım, size bahsetmek istediklerim bu kadardı. Siz neler yapıyorsunuz? Bu ara önerdiğiniz yeni çıkan kitaplar var mı? Ya da şunu izle dediğiniz bir şeyler var mı? Onları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben kitap okumaya geçiyorum o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu biraz böyle kısa bir video olacak. Kısa bir video olsun da istiyorum zaten. Ee, ısınma turu olarak düşüneyim bunu. Öyle. Dediğim gibi siz neler yapıyorsunuz? Aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Son halde böyle. Tatlı oldu bence bu köşe. Bunları da buraya koydum. <laughs> Şimdilik gözümün önünde olsunlar. Çünkü aldığım ve sevdiğim şeylerin gözümün önünde olmasını severim.
Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.